TÜRKİYE GENELİNDEKİ yirmi bin yüz bir uygulama noktasıyla sokak kısıtlamasına uymayanlar yakın takipteydi. Bakan Soylu kısıtlamaya uyanlara teşekkür etti. İzmir Emniyet Müdür Yardımcısıyla yaşadığı diyalogsa gülümsetti.
Bu tedbirlerle bu e, salgın musibetinden inşallah hep birlikte kurtulacağız.
İçişleri Bakanı Komuta Merkezi'nde doksan beş bin dokuz yüz yetmiş yedi personel sahadaydı. Sokak kısıtlaması çok yakından takip edildi. Soylu'nun kısıtlamaya uyanlara teşekkürü vardı.
Vatandaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Bakan Soylu seksen bir ildeki denetimleri inceledi. İzmir'de Konak Meydanı köpeklere kalmıştı. Sesleri yayına da yansıdı.
E, köpeklerin sesini duyuyoruz Selim Müdürüm. Harika, onlar için de gün bugün. <laughs>
Ankara'da da kısıtlama denetimleri hem havadan hem de karadan devam ediyor. Polis başkentin en işlek caddelerinde, meydanlarında görev başında, uygulama noktalarında belge kontrolü yapılıyor.
Belediye otobüslerindeki yolcuların bile belgeleri kontrol edildi. Kısıtlamanın birinci gününde başkentin en işlek caddelerinde sessizlik hakim olurken kural ihlali yapanlar cezadan kurtulamadı.
Kimliğinizle ibraz ederseniz. Beyefendinin T C'sini de alın.